Ömer abinin neydi adı? Neyin kafenin adı?
Hadi kolay gelsin.
11 yıldır Dalyan'da yaşıyorum. Son 3 yıldır da bambu bisiklet yapıyorum. Bu fikir Endonezya'da gördüğüm mobilyalardan aklıma geldi. Yakın zamanda da bunu bisikletlere çevirip bambudan bisiklet yapmaya başladım. Bu bisikletin ön maşası bambudur. Bunu bisiklet yapım eğitiminde bir kursiyerimiz yaptı. Yurt dışından çok büyük ilgi alıyoruz. Değişik ülkelerden, hiç aklımıza gelmeyecek ülkelerden mektuplar alıyoruz. Siparişler gelebiliyor. Mini bambu bisikletler dünyayı dolaştı. Arkadaşlarıma verdim yaptıktan sonra. Onlar değişik ülkelere gittiklerinde böyle değişik kafelerde, yerlerde, köprülerde fotoğraflar çektiler. Benim amacım bu bisiklet yapımını daha çok insana yaymak, daha çok insana bisiklet yapımını öğretip herkesin kendi bisikletini yapabilir hale gelmesini arzu ediyorum. Bunun için de çalışmalarımız var. Atölye çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Bunun haricinde bisikletin konforunu ve diğer özelliklerini üzerine koyduğumuz parçalar değiştirebiliyor. Bisikletlerimizi kişiye özel yapıyoruz. Şahısların ölçülerini alıyoruz. O ölçüleri bilgisayar ortamında biçimlendiriyoruz. Sonra hazırladığımız kalıpta inşasını bitiriyoruz.